Öncelikle parantez içindeki ifadeleri üslü olarak gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki üssü altıdır altmış dört. Sonra on üssü eksi altı. Daha sonra buradan eksi bir bölü altı var. Bunu açacak olursak altı çarpı eksi bir bölü altıdan iki üssü eksi bir gelir. Eksi altı ile eksi bir bölü altıyı çarparsak on üssü bir yani on olur. Burada da sekiz var. iki üssü üçtür. Virgülden sonra üç basamak olduğu için on üssü eksi üçtür. Eksi bir bölü üçüncü kuvvetini aldığımızda üç çarpı eksi bir bölü üçten iki üssü eksi bir gelir. üçler sadeleşir. Eksi üç ile eksi bir bölü üç çarptığımızda da burada bir gelecektir. Yani bu da on üssü birden ondur. Bu iki ifadeyi çarparsak bu sefer de iki üssü eksi birler çarpılır. iki üssü eksi iki olur. on çarpı ondan da yüz gelir. iki üssü eksi iki bir bölü dörttür. Öyleyse sonuç yüz bölü dörtten yirmi beş olur. Doğru cevap B seçeneğidir.